Merhaba arkadaşlar. Bugün MPM'yi oynayacağız. Hem de çok zor bir şekilde. MPM'yi oynamak çok zor gördüğünüz gibi şu an. Sizinle birlikte MPM'yi oynayacağım. Ama kanala bir abone olun. Bir de like atın. Sizinle birlikte 4 kere oynayacağım arkadaşlar. 4 kere. İyi arkadaşlar, bu videoya 20 abone gelirse yeni şey Minecraft serisi gelecekti. Biz şimdi sesi gidiyoruz da dur şunu bir yapalım. Ha, tamam. Arkadaşlar hakkını saydım. Ben gittim dedim. Hadi bakalım. Bismillah. Oo. Kardeşim. Bu ne? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ay ya abi bak. Ya abi ben bunu nasıl öldüreceğim ya? Aa, aa, aa. Gel gel, sıkıyorsa gel, sıkıyorsa sen gel. Bak bak o, bak sana ya. Teşekkürler.
The show must go on.
Abi.
The show must go on. Prima Punch!
Aa. Ya gelme. Gelme. Tamam, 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 tamam. Ya ama saydık. Dördüncü olacak tabii. Saydık arkadaşlar. Arkadaşlar saydık. Dördüncü olsak bile de saydık. Saydık arkadaşlar. Saydık. Saydık. Evet. Sen mi ya? Abo sen de. Sen de yakasını oynayacağım ben. Abo.
Aa, saymaz, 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 saymaz. Kardeşim saymaz. Saymaz. Saymaz ama. Lütfen saymıyor. Saymak ise arkadaşlar. Bu saymaz. Olmadı ama. Şaşırdım lan ben. Oyuna ilk başladığımda. Oyuna başladığımda şaşırdım. Direkt tekte öldüm ya. Frank? Oo, Frank'in sana şimdi başladı. Frank. Oh. Bana göre bir yaptı buldu. Ya. Yine mi? Bu da sayılmaz. Of. Abi ben niye yapıyorum oynamak için? Şimdi bir şey yaptım ki ya. Ama arkadaşlar sizin için oynayacağım ben. Sizin için oynayacağım. Aa, bu. Sen beni niye yapıyorsun kardeşim? Hayır. Oo! Oo! 5 Ya. A A A. Ya. Oha! Dur bir buraya gelsin. Onu yumruklayacağım. Çok bağırma bu. Bunun çok bayağı gözüküyor. Türkümüz Cumhuriyet. Abi ben burada saklanırım. Adam sanırım gider. Adamın beyni var mı ki? Varsa olmasın buraya değil. O da. O da o da. Dur. Pusu koyacağım. Pusu. Bak adamın pusu.
Showtime.
Adamın pusu değil ya. Nasıl bilmiyorum. Lan adam. Kaçar. Hadi. Hadi. Hadi.
Hadi bakalım. Yapın gelsin. Hadi bakalım be. Yes. Arkadaşlar kazandık. Arkadaşlar son iki tur şey yaptık. Şimdi son iki tur daha kaldı. Son ikinci tur kaldı. İkinci turumuz kaldı arkadaşlar. Son ikinci tur. Bu arada düşmanlar bütün yediklerinde şey ne oluyor? Yani direkt alın hepsini. Ya sayılmaz. Yine sayılmaz. <laughs> Ya. 2000 sende oyun ha. Ama şimdi birinci gidiyorum. Abi hayır.
Showtime.
Sen bak, bak sen bak. Ya keşke saymasaydım. Arkadaşlar hadi hadi. Sizin için saydım. Sizin için saydım. Saydım arkadaşlar. Sizin için saydım. Kaybetsem de bir saydım sizin için. Arkadaşlar ben gibi ayva yedim, ayvayı yedim. Ya yedim ya bilmedim. Şimdi hadi bakalım. Selamünaleyküm. Oo, 3 kişi kaldı. Ben de 12. Aa, canavar geliyor. Canavar kamyon. Ve kazandım. Bitti.
Arkadaşlar, gitmeden önce bir kanala bir abone olun. Bir de like atın. Neyse şimdi arkadaşlar bay bay. Sağdan şu an çıkan videoyu izlemeyi unutmayın. Güle güle. Hoşça kalın ve bay bay. Beğen ve abone ol.